Yalnız selam vermeyerek çok iyi yaptın bence. Yani Derya'yı bir başkasının da istiyor olması falan yuh artık. Şimdi siz Derya'yla ayrıldınız değil mi?
Konumuz Derya değil Esra. Doğan. Geldiler. Biraz mesafe açılsın. Bunlar dükkana gidiyor herhalde.
Göreceğiz. Ama bu arada e, buraya gelmeden ben müdüre uğradım. İkimizin otur hırsızlarını takip edeceğini söyledim.
İnşallah yemiştir.
Yani yedi gibi. İşte uğrarız ama ya zaten.
Hadi Doğan, neredeysen çık ortaya ya.
Yuh Fatma, yuh. Kız şapur şupur yiyorsun. İki laf anlatacağım şurada, derdimi anlatacağım. Tutamadın yine boğazını.
Kız diyetteyim zaten.
Nasıl diyetmiş o? Geldiğinde çorba içtin, beyaz peynir kavun devam ediyor. Nasıl diyet o?
Ben çabuk kilo vereyim diye üç diyete aynı anda başladım anacığım.
Oha çüş yani. Üç diyeti aynı anda mı? Yani beş öğü arasında on beş öğü ara mı?
Sen dukan diyeti yapsan ne yapacaksın? Bir danayı devireceksin herhalde. Bak diyette niyet önemli. Senin zayıflamaya niyetin yok.
Taktınız gene benim kilomaya. Hani sen Nevizadeleri anlatıyordun. Devam etsene.
Ay kız, şeytan kaçmış bunların içine. Ay görsen bir terbiyesizlik, bir ahlaksızlık, bir görgüsüzlük anlatamam. Biz istedikten sonra toptancıyı çağırmışlar görücü diye.
Kız toptancıyı niye çağırmışlar?
Mal alacaklarmış Fatma. Mal alacaklarmış, çağırmışlar toptancıyı. Toptancı da elinde çiçekle çikolatayla gelmiş. Ben ne anlatıyorum iki saattir, görücü diye toptancıyı çağırmışlar.
Ya deme kız. Talibi o muymuş? Ayıp ama ya artık.
Uf, yengem abartıyor ya. Kandi öyle bir şey yapmaz.
Ay ne abartacağım canım, bunun abartması mı var? Bize kızı verdikten sonra toptancıyı da sıraya sokmuşlar. A- anlamıyorum ki hem Ceyhun'u hem toptancıya mı verecekler Derya'yı?
Şehriban, sen kendi kulaklarını duydun mu ki?
Yok, kulağımla duymadım. Ceyhun söyledi. Çocuk görmüş işte, adam görücü niyetine dayanmış kapıya. Toptancı diyorum, toptancı Fatma. Aa, anlamıyor, bakıyor öyle.
Yenge, ben gideyim Kandemir'e doğrusunu araştırayım mı? Yani bak Kandemir öyle bir şey yapmaz. Böyle insan ona bakınca, onun bıyıklarına bakınca böyle köpüklü ayran olmak istiyor.
Ay Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. Biz Kandemir Bey'i ayaklarını yıkatabilecek bir şahsiyet olarak da düşünmedik. Ama gördük bak, kızlarını ayaklarını yıkatıyor. Bir de ovdura ovdura yıkatıyor ayaklarını.
Ayağı kokuyor belki kız. Nereden bileceksin?
Kokmuyor.
Bence var ya Şehriban, Maşuka gidip bir sorsun anacığım. İçinizde kalmasın.
Bizim işimiz zaten bu yarım akıllıya kaldıysa vay halimize de. Üf, bilmiyorum.
Hadi yenge. Ben gideyim bir sorayım ya, hallederim bu işi.
Senin diyetin ara öğünü ne o üçüncü diyetin?
Izgara tavuk.
Fatma git evinde yap diyetini.
Ee, biz gidiyoruz.
Ay!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?